Gelin damat.
Ben Açılmıyor galiba, evet.
Mutlu musun?
Arkasından aç.
Ecrin. Ecrin. Bakar mısın kızım?
Ecrin, mutlu musun?
Sana söyle baba.
Mutlu musun? Sevindin mi?
Çok seviyor bu oyuncağı.
Kim aldı sana? Abla mı aldı?
Merve.
Abla mı aldı kızımı?
Bunların adı Merve ve Mete.
Merve ve Mete.
Evet, Merve Mete.
Aa, Merve ve Mete'leri şu arkadaşlara bir gösterelim bakın.
Bak buraya yazıyor.
Şu Mete'ymiş.
Damat. Evet, bu da Merve.
Bu da Merve. <clears throat> Bu da Ecrin. Şu boncuklu ve iki tane güllüklü olan. Şu da Alara.
Açalım mı?
Bu da abileri İsmet Bey. Evet arkadaşlar.
Açılıyor galiba. Yok.
Oyuncaklarını açıyorlar şu anda. Ecrin çok heyecanlı. Annesinin arkasından çok ağladı diye pazara gidecek diye.
Evet.
Ama havalar soğuk olduğu için Ecrin'i pazara götürmediler.
İşte damadımızı kurtaracağız.
Ama- Damadı kurtarıyorlar. O işkenceden. Ayakları bağlı, karnı bağlı.
Evet.
Evet, damadı kurtardılar.
Şöyle damadı kurtardık. Şimdi gelinde sıra.
Evet, Ecrin damada kavuştu.
<laughs> Gelinde sıra.
Sıra gelinde hadi. Hadi gelini de kurtarıyoruz. Gelini de kurtarıyoruz.
Ayakkabısı.
Ayakkabısı da var.
Evet, şu anda gelini kurtarma çabası başarılı oldu.
İşte gelini damat.
Evet. Tebrik ediyoruz sizi. Gelin ve damadı kurtardınız o işkenceden. Artık özgürlüklerine kavuştular. Ecrin, mutlu musun canım?
Evet.
Mutlu musun aşkım? He?
Mutlu musun?
Peki bunların ismi Merve ile Mete mi kalacak?
Evet.
Yoksa farklı bir isim mi takacaksın onlara? He?
Değil mi? Adı Merve Mete mi olsun?
İsimleri ne olsun?
İsmi ne olsun?
Gelinin ismi ne olsun?
Bunun ismi ne olsun?
Mete'nin ismi ne olsun? Merve'nin ismi ne olsun? O zaman ismi gerçek olsun. Mete ile Merve. Aslında isimleri de güzelmiş ya. Mete ile Merve. Mete, Merve, Ecrin, Alara.
Evet. Bak böyle.